Geciktim diye özür dilemeye gittim haber yapmaya. Nerede kaldınız dedi ve kim geldi bilemiyoruz diyor. Geldiler, çıkarttılar ve taradılar. Kim var, neyin nesi belli ki bir provokasyonun parçası ama o provokasyonun hiç davası yok bakın. Bitti. Kim geldi, kim katletti yok. Meseleye biraz da bu anlamda e, bakarsak olayların aslında nedeni de ortaya çıkmak zorunda. Ve çıkacak diye düşünüyorum. Buyurun Sayın Divani, buyurun dedem.
Öncelikle ekranları başında olan tüm dostları sevgi ve saygıyla e, selamlamak istiyorum. E, inancı icra eden bir kişi olarak e, ben evet ben e, süremi o şekilde kullanmak istiyorum.
Çok güzel, inancı icra eden. Güzel, evet.
Gerek Erdoğan Aydın dostumuzun, gerek yanımdaki arkadaşımızın Ali Balkız'ın söylediklerini tekrar etmemin bir anlamı yok. Onların altına olduğu gibi imzamı atıyorum bir. İkincisi, Alevi Bektaşi inancını yüzyıllardan beri tarihsel süre içerisinde kesintiye uğratmadan inancın ruhuna en uygun bir şekilde günümüze taşıyan bir gelenekten geliyorum ben. Hacı Bektaş sürecinde, Hacı Bektaş dergahında, Çelebiler kolunda bu süreç yüzyıllardan beri kesintiye uğramadı. Yeni kurumlaşıyor bilmem ne falan filan değil. Bu söylediklerimi dikkate alırsa bütün dostlarımız, arkadaşlarımız herhalde her şeyi çok daha net ifade etmiş olacağız. Biz kendimizi e, ifade edebilme şansını elde edemedik bir türlü yüzyıllardan beri. Haykırdık ama duyulmadı sesimiz. Efendim, Alevi Bektaşi inancında aşığın sözü Kur'an'ın özü diye bir tabir vardır. yüz dört kitabın da özetidir. Aşık, Fuzuli'ye soruyorlar kimdir? Fuzuli diyor ki aşık canını cananına feda eden kişidir. Can, kişinin kendisi birey, canan bütün bu kainatın varlığına vesile olan yaratıcıdır. Yani ister adına Allah dersiniz, ister Tanrı Rab, isterseniz yaratıcı enerji, yaratıcı güç dersiniz. O bizi ilgilendiren bir durum değil. Ama Alevi Bektaşi inancının bu konuya bakış açısı nedir? Yedi ulu ozanı vardır. Sırasıyla sayacak olursak, bunlar Seyit Nesimi, Yemini, Şahatayı, Fuzuli, Pir Sultan, Kul Himmet ve Virani. Bunlar bizim nazarımızda insanı kamil mertebesine ermiş, dört kapı kırk makam aşamasından geçmiş gerçek aşık sadıklardır. Bunların her sözü bize göre Alevi Bektaşi inancının, ibadetinin, dünyaya bakış açısının, yaşam felsefesinin özetidir. Şimdi bakıyoruz ki Kerbela'yı biz zaten Fuzuli'nin kaleme aldığı Hadikat-ı Suadesi'nden öğreniyoruz biz. Ezbere konuşmuyoruz.
Dünya literatürüne girmiş bilge bir ozan, bilge bir kamil insan Fuzuli Hazretleri. Efendim Yemini'nin yazmış olduğu yedi bin üç yüz beyitten oluşan bir faziletname var. Oradan öğreniyoruz biz kendi inancımızı, ibadet anlayışımızı. Alevi Bektaşi inancında ibadet yeri geçmiş yüzyıllarda dergahlardı. Köy koşullarına göre inancımız dizayn edildiği için köyde kimin evi büyükse orası bizim ibadet yerimiz olarak kabul edilmiş. Cemevi olarak orayı kullanmışız. Daha sonra şehirlere yerleşmeye başlayınca da dergahlar kurmuşuz.
Sosyal, sosyal şartlar tabii.
Karacaahmet Dergahı gibi, Şahkulu Sultan, Abdal Musa Kaygısız Sultan Dergahı gibi bu dergahlar aynı zamanda bizim hem inancımızın icra edildiği yerler, hem bilimi, feni, matematiği öğrendiğimiz felsefeyi, teoloji öğrendiğimiz yerler, mekanlar aynı zamanda. Edebi, erkanı, usulü, yolu, kuralı, ikrarı, görgüyü, süreci öğrendiğimiz yerler aynı zamanda buralar. Şimdi kimse kimseye farklı bir gömlek giydirmeye kaldırma, kalkışmasın bizim Postnişin Veliyettin Ulusoy Efendi dediği gibi. Herkes kendini nasıl ifade ediyorsa onu o şekilde kabul etmek yani insan olmanın gereğidir. Yunus Emre ne diyor? Yaratılmışı hoş gördük yaradandan ötürü. Yaratılmış ne varsa, canlı, cansız, dinli, dinsiz ne varsa yaradandan ötürü ona hoşgörüyle, sevgiyle yaklaşmak insan olmanın gereği. Şimdi kendisinden farklı olana, kendisinden farklı düşünene, kendisinden farklı inanana, sevgide, saygıda kusur eden bir defa insan olamamıştır. Önce insan olsun, ondan sonra hoşgörüyü, ondan sonra sevgiyi, dostluğu konuşalım kardeş. İşin özeti bu. Alevilerin ibadet yeri cemevidir kardeşim. Bitti. Bunu kabul edeceksin. iki bin dört yılında e, T R T'nin yapmış olduğu bir belgesel var. Orada orijinal bir görgü cemini yürütüyorum. Kahramanmaraş'ın Nurhak ilçesinde. yirmi yıldır olan görgü cemlerini yürütüyorum ben. Efendim orada Aleviliğin ne olduğu hem felsefi ve bilimsel dille hem inancı özetleyen bir dille çok net bir şekilde ifade ediliyor. Burada ben teferruatlı anlatmak istemiyorum. Alevi inancında ömründe bir defalığına mahsus yola ikrar vermekle o yolun yolcusu olunur. Az önce yanlış bir şey söylendi. Alevi doğulmaz. Alevi olunur. Buna inanmakla, gönül vermekle olunur bu. Yani bu kan bağıyla irsi bir şey değil. O zaman niye her profesörün çocuğu profesör olmuyor ya da her öğretmen çocuğu, her doktorun çocuğu doktor olmuyor? Buna inanmakla olursunuz siz. Siz Ali ve Ehl-i Beyt'i, on iki imamı e, benimser, sever, onun izinden giderseniz, ya o yola ikrar verirseniz o yolun yolcususunuz.
Şimdi dedem aslında dedem aslında şu konuşulanlara bakınca ve tüm yaşamımızda yani bir gerçeği görünce Alevilik insan olmanın gerekleridir.
Mutlaka.
Yani bunun üstüne zaten her şeyi inşa ediyorsun.
Zaten zaten bu inancın
Yani onca insan olarak doğuyorsan zaten o var insanın içinde.
eyvallah bu bu inancın bu inancın serçeşmesi ve piri Hünkâr Hacı Bektaş Veli yetmiş üç millete bir nazarla bakmayan, emeğiyle geçinmeyen bizden değildir der.
İnsana giden yol.
O günün koşullarında belki yetmiş üç milletin varlığından söz ediyordu. Belki bugün yüz yetmiş üç millet var, bin yüz yetmiş üç millet var, bilemeyiz. Ama pirin söylemek istediği nedir? Yeryüzünde ne kadar farklılıklar varsa ona aynı nazarla bakmak insan olmanın gereğidir. İnancımızın, ibadet anlayışımızın, yaşam felsefemizin özeti bu.
Zaten hocam şimdi bu farklılıklara böyle baksaydık, bu tartışmalar, bu toplantılar bundan otuz yıl önce olsaydı ben Sivaslar olmayacağına inanıyorum.
Evet.
Kahramanmaraşların da olmayacağına inanıyorum. Kıyamet de kopmuyor. Yani Kürtçe televizyon var, nasıl kıyamet kopmadı? Hiçbir şey de olmadı. Herkes de memnun hayatından. Bugün Aleviler burada nasılsınız diyoruz, sorunlarını anlatıyorlar Diyaneti. Hiç kıyamet de kopmuyor. Yani bunu, bunu alışkanlık ya da bunu bir yaşam biçimi haline getirirsek birlikte yaşamayı. Laf olsun da olmaz birlikte yaşamak. Hepimiz kardeşiz.
Eyvallah.
Hepimiz kardeşiz de bu kardeşlik adına ne yaptın diye sorarlar adama.
Farklılığımız bir zenginliktir ya, niye kabul etmiyoruz ki? Yani illa şimdi az önce bazı araştırmacı arkadaşlarımız dedi ki yani cami çok daha önceler var ya, Hazreti Muhammed'in döneminde cami yoktu, mescit vardı. Hatta yüz yedinci ve yüz sekizinci ayetleri Tövbe suresinin yapılan ikinci bir şeyin yıktırılmasına dair gelen bir ayettir yani.
Yo hocam söyledi onu, yok dedi zaten.
Bunu hepimiz biliyoruz.
Peki, evet. Toplarsanız hocam.
Özetleyeyim ben hemen.
Evet.
Alevi Bektaşi inancında esas olan bu yolun yolcusu olabilmek için yola ikrar vermeniz esastır. Ve bu yola verdiğiniz ikrar nedir? Özet olarak eline diline beline sahip olacağına, aşına eşine eşine sadık olacağına, kendisine yapılması istemediği bir şeyi başkasına yapmayacağına, mürşidin, pirin, yolun kuralına harfiyen uyacağına dair toplumun huzurunda özünü dara çekmesi ve halktan aklanmasıdır, paklanmasıdır. Ve canların rızalık vermesiyle birlikte yola girmesidir. Ve bu verdiği ikrarın üzerinde durup durmadığını kontrol etmek için de yılda bir görgüden geçer. En önemli ibadet budur. Artı her perşembeyi cumaya bağlayan akşam, bugün cumartesi pazara bağlayan akşam da ya da haftanın en işimize gücümüze engel olmayan en ölü zamanını da ibadete ayırabiliriz, yani ceme. Haftada bir de cem yapmakla. O nedir? Bir haftadan öbür haftaya kadar olan kısa zaman dilimi içerisinde bilerek ya da bilmeyerek birbirimizi incitmiş miyiz, kırmış mıyız, küskünümüz, dargınımız var mı, yok mu? Bu toplumsal barışı sağlamak için, bu kötülüklerden öz benliğimizi arındırmak için de o cem yapılır. Ceme iki küs insan dahi giremez Alevi Bektaşi inancında. Değil yalan söyleyen, kumar oynayan, bilmem ne yapan. Yani şimdi Cem ibadetine katılan insanla cami ibadetine katılan insan arasında buna benzer birçok şeyler var. Ama hiçbir şekilde biri diğerinin alternatifi değil. Herkesin inancı, ibadeti tabii ki kendine. Ama kimse kimseye kendi inancını, kendi ibadetini dayatmayacak. Ha bugün Anadolu'nun bazı yerlerinde camiye giden Aleviler varsa onlar asimile olmuşlar baskıdan dolayı. Yoksa kendi inancımızda, kendi e, ibadet anlayışımızda, yani bu anlattıklarımın dışında bir ibadet anlayışı bizim için farz-ı ayın değil.
Sünni olup da camiye gitmeyen de bir sürü adam var yani. Hayır, Sünni olup da camiye gitmeyen de var.
Ama tabii ki şüphesiz, ha, tabii ki herkes bireysel tercihlerinde özgürdür.
O yani dediğimiz gibi herkes özgürce yaşasın. İsteyen gitsin, isteyen gitmesin. Özgür tabii.
Asla ona hiçbir kimse hayır sen gidemezsin diyemeyiz. Biz de diyemeyiz. Hiç kimse diyemez böyle bir, hiçbir kimsenin böyle bir hakkı yok. Ama e, az önce diğer arkadaşlarım gereken her şeyi söylediler. Devlet yani hiçbir inancı dayatmasın. Dayattığı zaman olmaz. Bugün Alevi inancına göre e, İslam dini diye adlandırılan şey bize göre hala bin dört yüz yıldır Muaviye'nin çaktığı kazık hala daha çekilmemiş, hala Emevi geleneği dediğimiz yani Muaviye zihniyeti hala daha devam ediyor. Her ne kadar Muaviye ismini, Yezid ismini koymuyorsak da anlatabildim.
Evet.
Böyle bir durum var.
Sağ olun Sayın Hocam.
Biz istiyoruz ki ne kadar farklılıklarımız varsa herkes kardeşçe, dostça bir arada yaşasınlar.
Peki hocam.
Yunus'un bir beytiyle bağlamak istiyorum. Gelin tanış olalım, işi kolay kılalım, sevelim, sevilelim. Dünya kimseye kalmaz. Bir kez gönül yıktın ise bu kıldığın namaz değil, yetmiş iki millet dahi elin yüzün yumaz değil diyor o gönül eri olan, o halk adamı olan, o bilge ozan Yunus. Bu gerçeklerin sözüne kulak verelim. Bugün bir Mevlana Yunus ve Hacı Bektaş Veli üçgeni gerçekten Anadolu'da din üzerinde reform yapmış, hatta dinler üstü bir geleneği, bir felsefi anlayışı, bir tasavvuf anlayışını geliştirmişlerdir.
Peki de.
Biz buraya sarılırsak bence birbirimizi hoş görürüz.
Peki de. Bence de yani
Herkes birbirinin varlığını kabul eder. Kimse kimseyi tanımlamaya kalkışmaz. Herkes kardeşçe bir yerde yaşar.
herkes Yaradan'la nasıl huzurlu ilişki kurabiliyorsa aslında odur.
Eyvallah.
Hani Allah her yerde diyoruz ya sonuçta. O yeri buluyorsa, o orada camide huzurlanıyorsa ama itirazlar olacak.
Ha, bir şey daha vardı. Affınıza sığınarak hemen bitiriyorum yani.
Evet buyurun. Heh.
Ee, Alevilikte e, yani bizde e, insanı kamildir kıble. Biz cemal cemale ibadetimizi yapıyoruz. Bizde yön, yön problemi yok. Bugün hac farizasını yerine getiren Sünni dostlarımız Kabe'nin dört tarafında da toplanıyorlar. Herkesin e, kıblesi e, yönünü döndüğü o Kabe.
Ama Alevi inancında insan kamildir, hakkın tecelligahı. Mevlana Celaleddin Rumi de diyor ki, e, şu gördüğünüz e, hat, pardon e, Kabe Azeroğlu İbrahim'in yaptırdığı bir binadır. Ama e, insan yaratıcının vücut verdiği bir binadır. Hacı Bektaş Veli de keramet baştadır, tacda değildir, hararet nardadır, sacda değildir, her ne arar isen kendinde ara, Kudüs'te, Mekke'de, hacda değildir derken bizim insan-ı kamile yönelik cemal cemal olup ibadetimizi yapıyoruz.
Kendinde ara.
Bunu da ayrıca belirtmek isterim.
Teşekkür ederim.
Eyvallah.
Efendim, e, Alevi Kültür Dernekleri altını özel çiziyorum. Çünkü çok mücadele verildi dedi Sayın Başkanım dernek konusunda ilerleri olana kadar. Sayın Tekin Özdil. E, buyurun efendim.
Efendim teşekkür ediyorum. Bizi bu saatte izleyen dostlarımıza da saygılarımı sunuyorum. Tabii dostlarımız, buyurun.
Aleviler o konuda yıllardır o kadar duyarlılar ki ben eminim ki hepsi uyanık, hiç korkmayın.
Evet. Yani e, T R T'de böyle bir şeyin çıkması e, en azından bir başlangıç olarak bizleri de sevindiriyor. Şimdi Muharrem ayındayız. Hem bir tarafından Muharrem'de hem de bir tarafından Aleviliğin bazı sorunlarını, Alevilerin bazı sorunlarını konuşuyoruz. Şimdi Muharrem'le ilgili Hazreti Hüseyin Kerbela'ya doğru yönelirken şair Ferazdak kendisine diyor ki gitme diyor. Burada geldiğin yerde Küfe halkının durumu iyi değil. Gönülleri senin yanında ama kılıçları Ebu Süfyan'ın, Muaviye'nin, Yezid'in, Emevilerin zihniyetinin yanındadır. Hazreti Hüseyin umut olarak bekleyen insanları ve gelecekte de bu umudu yaşatmak isteyen insanlara gerçekten bir mesaj vermek için oraya gider ve orada ciddi bir katliamla karşılaşılır. Hazreti Hüseyin'in altı aylık çocuğu olan Ali Asgar da öldürülür. Aynı şekilde yıllar sonra otuz sene önce yaşanmış bin dokuz yüz yetmiş sekizde Maraş'ta da kadınların karnı yarılarak içerisindeki bebeleri çıkarılır ve öldürülür. Şimdi onun için Kerbela ile Muharrem'le ilgili düşündüğümüz zaman Aleviler sadece yas tutmakla ilgili olarak buraya bakmazlar. Elbette yas tutarlar. Dünyanın neresinde olursa olsun, biraz önce dillendirdiniz, bir katliam varsa, bir yanlışlık varsa, insana, cana yönelik bir sıkıntı, eza ve taciz veya tecavüz varsa Aleviler onu, onu hissederler ve onu lanetlerler.
Onların yasıdır.
Dünyanın neresinde kim tarafından yapılırsa yapılsın. Bu nedenledir ki, bu nedenledir ki Alevilerin içerisinde meslek olarak bin dokuz yüz altmışlı yıllara kadar, bunu hep söylerim, meslek olarak avcılık mesleğini seçen kimse yoktur. Kasaplık meslek olarak seçen tek bir insan tarih boyunca görülmemiştir. Cana kıyamazlar. Felsefelerini gerçekten, inançlarını gerçekten yaşarlar. Yani dilleriyle gönülleri ve yaşamları birbirine uyum içindedir. Birbirlerinden ayrı değildir. Dil ile söylediklerini gönülleriyle ikrar eder ve hayatlarının birer parçası haline getirirler.
Ama burada hoşgörü safını kullanırken Yunus da kullanıyor. Yaradılanı hoş gör, yaradandan ötürü. Yunus aslında hala o zaman bizim Yunus değil. Hala pişmemiş Yunus'tur. Hala Yunus yaradılan ve yaradılanı birbirinden ayrı görür. Hala ikiliktedir. Yunus daha sonra Rahman benim, Rahim benim dediği zaman bizim Yunus'tur. Kamil insan Yunus'tur. Yani daha tarikat mertebesindeki bir dönemde söylediği bu söz bile Alevi ve dünya açısından çok değerli kabul edilen bir bilgi. Ama biz onu bile yeterli görmüyoruz. Bu noktada esas olan sevgi, bize kimse sevgi öğretmesin. Biraz önce Sayın Hocam söyledi, keşke ben ondan önce konuşsaydım da benden sonra o özürleri dileseydi. Bize aşkı öğretmesin. Yunus bu konuda çok net bir şey söylüyor. İşitin ey erenler, aşk bir güneşe benzer. Aşkı olmayan gönül misali taşa benzer. Gönlü taş olanlar bize akıl vermesinler. Kadınların çocuklarını, bebelerini öldürenler, altı aylık çocukları öldürenler, Belgrad ormanlarında on bin insanı öldürürken beri tarafta sevinç gözyaşı dökenler, dergahların pirlerini, mürşitlerini sürgün ederken, dara çekerken öldürenler, Yunus'un dizelerinden dolayı, cennet cennet dedikleri diye başlayan o dizelerinden dolayı Şeyhülislamlar fetva yazarken bunlar bulunduğu yerde vurula öldürüle diyenler bize akıl vermesinler. Bize hoşgörü öğretmesinler. Bizde hoşgörüden ziyade sevgi var, aşk var. Çünkü hoşgörü bir alt tarafın öğretisidir. Çünkü hoşgörüde hoş gören insan aslında biraz yukarıdan aşağıdakini hoş görüyordur. Hani büyüksünüz ya, çocuğu hoş görürsünüz. Hoşgörü değil. Esas olan sevgidir, esas olan aşktır. Bunun farkına varmayan insanların Alevilere bugün çıkıp akıl vermeleri, onların inanç mekanlarını tarif etmeleri, inançlarıyla uğraşmaları aslında abesle iştigaldir. Biz gerçekten hiç kimsenin inancıyla uğraşmıyoruz. Hiç kimsenin inancını hor görmüyoruz. Bir ineğe, bir Hindistanlı'nın bir ineğe tapma denir. Bana göre bir felsefedir o. Gösterdiği o ürününden dolayı, doğurganlığından dolayı saygıya ben de saygı duyarım. Ama birilerinin benim inanç yerimi, mekanımı tarif etmeleri anlamına gelmiyor. İnancımızı siyasetin birer aracı haline getirmelerini gerektirmiyor. Sayın Başbakan birkaç gün sonra yine geçen sene yaptığı gibi bir iftar verecek. Alevilerin geleneğinde olmayan yaz döneminde yapılan bu tür çalışmaları bizlere danışmadan, konuşmadan, görüşmeden yapılan bu tür çalışmalar hiçbir zaman aslında ayakları yere basmıyor. Gösteriş olmaktan öteye gitmiyor. Bu nedenle
Peki sakıncası ne?
hiçbir sakıncası yok. Yapabilirler ve yaptılar. Sonuçta gittiler bir akşam bir iftar yaptılar. Ama Aleviler açısından bir kabul görmez bu.
Yani bütün bütün bu bütün bu biraz önce bahsedilen sorunların çözümünde bir başbakanın da oraya gelmesi, bunlara en azından ortak olmasının e, iyi bir yaklaşım olduğunu düşünmüyor musunuz?
Onun yöntemi, şimdi ben ona kulağını ters tutmak demiştim bir ara bir gazetenin. Yani kulağını bir şöyle tutmak var, bir buradan tutmak var. Onun yöntemi şudur. Alevileri tanırsınız, temsilcileriyle, inanç önderleriyle görüşürsünüz. Böylesi bir zamanda böyle bir şey gerekli midir dersiniz. Bizimle barışması bizi, bizim geleneğimizde olmayan bir işi yaparak olmaz.
Biz biz hayır var ya yok, ben başka bir şey, bir yakınlaşmadan söz ediyorum.
Şimdi, evet.
Yani bir de şunu söyleyeceğim tabii ki, yine bağışlasınlar, ben o konuda çok kızgın olduğum için ve üzüldüğüm için söylüyorum.
Yani tamam gelsin konuşulsun başka. Biz bir araya getiremedik ki başkanları burada çoğu yerde.
Evet.
Nasıl getirsin konuşsunlar?
Gelmeyenlerin kendileri düşünsünler. Yani sonuç itibariyle Sünnilerde de, Alevilerde de, siyasette de bir parti düşünün. A partisi. Partinin içindekiler hepsi aynı mı düşünüyorlar?
Hayır.
Sünnilerin hepsi aynı mı düşünüyorlar? Yüzlerce tarikat var.
Hiç, hiç hayır.
Şimdi Alevilerin yüzde yüzünün de blok halinde aynı düşünmesini beklemek aslında sadece bu konuda bir bahane aramaktan başka bir şey değil. Yani Aleviler bugün aslında dünyada, Türkiye bırakalım dünyayı, Türkiye'de en birlik olan kesimdir. Yani bu kadar yirmi beş milyonun içerisinde yüzlerce örgütlenme var. Belki birbirinden farklı düşünen bir iki tane örgütlenme çıkar. Onlar da temel meselelerde yine aynı şeyleri söylerler. Şimdi onun için bence o bahane edilmemeli. O bahanenin tersinden biz karşı çıkarsak kimsenin cevap verecek hali kalmaz. Onun için şimdi burada Alevilerin duruşunun nedenlerini Hazreti Hüseyin'le yine Kerbela'yla bir bağlantı kurarak anlatayım. Hazreti Hüseyin Hakk'a yürümeden önce çevresindekilere şunu söyler. Der ki bir gün benim başımın düştüğünü görürseniz, bunu Şam sokaklarında Küfe'de dolaştırdığını görürseniz, onu bulduğunuzda toprağa dahi dik gömünüz. Onun toprakta dahi eğildiğini kimse görmesin. Çünkü bu, bu mesajı babasından almıştır. Haksızlığın karşısında eğilmeyiniz, çünkü hakkınızla beraber şerefinizle kaybedersin diye de Hazreti Ali'dir. Bu anlamda Aleviler kendi inançlarının pirlerinden de öğretilerinden de gelen şeyi gün geçtikçe hünkârın getirdikleriyle zenginleştirerek günümüze doğru geldikçe diğer yol önderlerimizin getirdikleriyle zenginleştirerek günümüzde artık günümüzün şartlarında insanların önünü açabilecek bir öğretinin, bir yaşam biçiminin, bir felsefenin ve en geniş kapsamlı bir inancın temsilcileri. Hoşgörüden, sevgiden, aşktan bahsedilecekse bizler edelim. Ama bu konuda hala bizim cemevlerimizi, biz yirmi beş milyon insan diyoruz ki ibadet yerimiz cemevidir. Ama birileri diyor ki olamaz. Siz bize karşı mı duruyorsunuz? Hayır, size karşı değiliz. Siz mi bize karşı duruyorsunuz o zaman tersten bir cevapla? Yani bir şey hoşunuza gitmediği zaman karşılıklı birbirimize tersten sorular mı sormak gerekiyor?
Gerekiyor.
Şimdi bu, bu hoş bir şey değil. Hoşgörünün veyahut da sevginin belirtisi hiç değil. Onun için Alevilerle ilgili olarak Alevi dünyası, Alevi, evet toparlayayım.
Toparlarsanız efendim.
Alevilerin bu konuda bu konuda söyledikleri söyledikleri aslında çok şey değil. Bu ülkede eğer bir toplumsal barışa varılmak isteniyorsa ötekilerin yurttaşlık hakları, vatandaşlık hakları verilmek zorundadır. Türkiye'de hukuki olarak demin sordunuz, yasal olarak tanınsa ne olur? Çok şey olmaz ama hukuk olarak siz kazanacağınız şey çok şeyler olur. Eğer yasal anlamda benim bir yerim yoksa şikayet merci olarak bir hukuka başvurduğum zaman olmayan bir şeyin savunmasını yapacağım. Hukuki bir güvencem söz konusu değil. Onun için Alevilerin bu konudaki talepleri şu veya bu şekilde kabul edilecektir. Bunu çok net söylüyorum. Yani birileri şu anda cemevler inanç merkezi değildir diyebilirler ama çok değil. Bir iki sene içerisinde bu da çıkacaktır. Çünkü bu toplumsal mücadelenin ve haklılığın karşısında vicdanı olan Sünniler de bu yanlışı yapan hükümetleri, yöneticileri mahkum edeceklerdir. Sadece Aleviler değil. Bu anlamda biz bu konuda doğru şeyler yaptığımıza inanıyoruz. Yapılan bütün haksızlıklara rağmen, kıyımlara rağmen, katliamlara rağmen bir gün dönüp de bir gün dönüp de öcünü almaya çalışmamışız.
Gerçekten bundan ders alınması gerekiyor. Bizim bu duruşumuz acizlik değil. Bizim bu duruşumuz yanağımızın birisine vurulduğunda diğerine dönme değil. Bu tam tersine inancımız gibi yaşamanın ve insanların da bir gün oraya gelmesiyle ilgili verdiğimiz mesajın adıdır.
Teşekkür ederim efendim. Efendim hemen bu turda son sözü veriyorum size. Buyurun.
Evet, e, teşekkür ediyorum.
Siz de Alevilik Enstitüsü'ndensiniz Ali Murat Bey.
Evet, bilim kurulu üyesiyim. Şimdi öncelikle şunu...
Siz de o e, Sünni ekipten misiniz Alevi?
Evet. Alevi ekiptenim ben.
Alevi ekipten, buyurun.
Evet. Şimdi e, aslında gelinen nokta çok açık. Yani Alevilerin sorunlarıyla Aleviliğin sorunları e, iki ayrı e, alan ve e, siyasal iktidarların özellikle e, son yıllarda e, sistematik bir şekilde Aleviliğin sorunlarına müdahale ettiğini görüyoruz. Ve yanlışlar da tam olarak burada başlıyor ve çözümsüzlük ve sorunların çözümsüzlükle malul olması da tam olarak bu noktada başlıyor. Yani, evet söyleyeyim.
Pardon, anlayamadım orayı.
Yani cem evinin ibadethane olup olmadığına karar vermek bürokratik, bürokratik aklın işi değildir.
Sorunların.
Bürokratik akıl kendini bu alandan çekmek durumunda. Buna Aleviler karar verir. Devletin, siyasal iktidarların tek bir e, görevi vardır burada. İnanç sahiplerini ya da inanmayanları korumaktır. Onların kapısının önünde durur, onların güvenliğini sağlar. Başka hiçbir şeye karışmaz. Ama yurttaşlar olarak Alevilerin sorunlarıyla ilgilenmek durumundadır. Çünkü hukuksal bağları vardır, vatandaştırlar bunlar. Şimdi dolayısıyla bakınız, Kerbela acılarından bahsediyoruz ve Muharrem ayındayız. Kerbela acısını yaşatan Yezid, her yerde ve herkes tarafından lanetlenen Yezid'e bakınız Alevi Ozan nasıl e, bir e, karşılıkla e, cevap veriyor. Diyor ki, geçer iken göreydim ol Yezid'i sırattan. Yezid'den almak istediği tek intikam budur. Kin tutmaz. Sadece onu görmek ister. Sırattan geçerken onun düştüğü zor durumu görmek ister. Şimdi bir başka ozan da der ki cehennemde ateş yoktur, nar yoktur. Herkes kendi ateşini buradan götürür, kendi götürür. Şimdi bu ateş nedir? Ne menem bir şeydir ki e, cehennemde e, olmayan ateşi buradan, dünyadan, tam da burada yaşadığımız yerden götürür. İşte tam da Alevilik bu noktadan başlar. Hayatı anlamlandırmakla başlar. Hayatı ibadet alanı olarak görmekle başlar. Evet, cemevleri ibadethanedir ama kutsal olan cemevi değildir. Kutsal olan cemin kendisidir. Niyazdır, aşktır. Dolayısıyla olaya buradan yaklaşmak gerekiyor. Hangi bürokratik, bürokratik akıl, hangi siyasal iktidar kalkıp da cemevleri ibadethanedir e, ya da değildir tartışmasına girebilir ki? Böyle bir şey ne hakları vardır ne de böyle bir şey kimse dinler. Çünkü cemevlerinde şu anda ibadet edilmektedir.
Şimdi zaten şunu söyleyeceğim. Yani bizim burada Sayın Genel Müdür'ün de e, özellikle isteğiyle böyle bir program yapmamız kimseye bir lütuf falan değil. Olması gereken buydu ve gecikmiş olan buydu.
Biz bunu yapıyoruz burada.
Evet. Evet.
Yani kimseye evet bir şey lütfediyoruz ya da aman ne kadar şey yaptık iyi değil. Bu lütuf falan değil. Olması gereken bütün bunlar konuşulmalıydı zaten.
Evet.
Duyulmalıydı ve doğrusu duyulmalıydı. Gazete köşelerinde küçücük haberlerle bir diyanete birisi bir şeyler, o ona bir şeyler filan derken hep kulaktan dolma gidiyordu. İşte ilk defa bir ortam var. O anlamda en azından bir ilerlemedir ve bu ilerlemenin diğer kurumlarda da olmasını temenni etmekteyiz.
Kesinlikle.
Buyurun.
E, dolayısıyla evet, süremin bir kısmını sizden alacağım.
Tabii, buyurun.
<laughs> Dolayısıyla e, siyasal iktidarların yalnızca Aleviliğe değil, aynı zamanda Sünniliğe de müdahale etmemesi gerekiyor. Yani inanç alanını seküler olmanın ilk şartı ve ön koşulu olarak inanç alanını devletin terk etmesi gerekiyor. Bu Türkiye'deki hala görülmek istenmeyen Sünnilik sorununun da, hem de devasa bir sorun olarak Sünnilik sorununun da çözülmesinin başlangıç noktasını oluşturacaktır. Burada Aleviliğin sorunlarını tartışmaya çalışırken aslında bir yerden de Sünniliğin siyasal iktidarla olan bu kadar yakınlaşmasının getirdiği sorunları tartışıyoruz. Bakın, Filistin'de akan kan, kanlar bizim kanlarımız. Dökülen gözyaşları da bizim gözyaşlarımızdır. Ama niçin hiç bu insanlar, yani e, İsrail'i kınıyoruz evet. Peki bugüne kadar ses çıkarmayan, kendisini İslam ve Sünni kisvesi altında iktidarlarını meşru kılan e, o devletleri on kat daha fazla kınamamız gerekiyor. Çünkü onlar, evet, hala sesleri yok ve Sünnilik yaldızı altında kazıdığınız zaman otoriter bir iktidarın orada nasıl e, yılan gibi çöreklendiğini de e, görmemiz çok mümkün.
Evet, hala sesleri yok.
Dolayısıyla son olarak söyleyeceğim şu. Evet, bugüne kadar asimilasyon e, çabaları e, süre geldi ve geliyor. Ama şuna dikkatinizi çekerim. Bir de bunun karşıt bir kavramı vardır sosyal bilimlerde. Desimilasyon. Yani topluluk, asimile olduğu düşünülen topluluk kendini büyük topluluktan ayırarak e, farklılaştırmak ve devlet tarafından farklı bir şekilde tanınmak isteyebilir. Aleviler bunu istemiyor. Aleviler siyasal iktidar kör olsun diyor. Devletin inançlara karşı, etnik aidiyetlere karşı, cinsiyet aidiyetlerine karşı kör olmasını istiyor.